Hikaye İspanya'nın Bilbao kentindeki fütüristik Guggenheim Müzesi'nde başlar. Robert Langdon, eski öğrencisi, milyarder bir fütürist ve teknoloji dehası olan Edmond Kirsch'in özel davetlisi olarak buradadır. Kirsch, tüm dünyayı değiştireceğini iddia ettiği, bilim dünyasında bir devrim yaratacak ve tüm dinleri temelden sarsacak bir keşfi açıklamak üzeredir. Kirsch, dahi zekası, ateist kimliği ve provokatif doğasıyla tanınan Steve Jobs ve Elon Musk karışımı bir karakterdir. Müzenin avantgard atmosferinde dünyanın dört bir yanından gelen seçkin konuklar toplanmıştır. Langdon müze müdürü olan ve aynı zamanda İspanya'nın gelecekteki kralı Prens Julian'ın nişanlısı olan zarif ve zeki Ambra Vidal ile tanışır. Etkinlik öncesinde Langdon, Kirsch'le özel bir görüşme yapar. Kirsch, sunumundan önce keşfinin etkilerini ölçmek için dünyanın en büyük üç dininin, Hristiyanlık, Yahudilik ve İslam, önde gelen temsilcileriyle gizlice bir araya geldiğini açıklar. Bu liderler Kirsch'in bulgularını öğrendiklerinde dehşete kapılmış ve ondan bu bilgiyi asla yayınlamamasını istemişlerdir. Bu gizli toplantı romanın ilerleyen sayfalarında kilit bir komplo unsuru haline gelecektir. Etkinlik, Kirsch'in kendi tasarladığı inanılmaz derecede gelişmiş yapay zeka asistanı Winston tarafından yönetilmektedir. Winston, sesiyle konuklara rehberlik eder ve tüm sunumun teknik altyapısını kontrol eder. Edmond Kirsch sahneye çıkar ve insanlığın kökeni ve kaderi hakkındaki iki temel soruyu yanıtlayacağını vaat eder. Tam nereden geldik sorusunun cevabını içeren bilimsel kanıtlarını sunmaya başlayacağı sırada, kalabalığın içinden çıkan bir adam, eski bir İspanyol Deniz Kuvvetleri amirali olan Luis Avila, Kirsch'i başına isabet eden tek bir kurşunla öldürür. Müzede kaos ve panik başlar. Suikastçı Avila, karmaşadan yararlanarak kaçmaya çalışır. O sırada Robert Langdon ve Ambra Vidal hem hayatlarını kurtarmak hem de Kirsch'in dünyaya duyurmak istediği bu hayati bilgiyi korumak için birlikte hareket etmek zorunda kalırlar. Kirsch'in mirasını yaşatmanın tek yolunun, onun hazırladığı sunumu bulup tüm dünyaya yayınlamak olduğuna karar verirler. Bölüm 2. Parolanın peşinde tehlikeli bir kaçış. Langdon ve Ambra, Kirsch'in sunumunun bir sunucuda saklandığını ve yayına hazır olduğunu öğrenirler. Ancak sunumu başlatmak için Kirsch'in kişisel olarak belirlediği 47 karakterlik bir parola gerekmektedir. Bu parola, Kirsch'in en sevdiği edebi eserin bir dizesidir. Bu andan itibaren ikilinin zamana karşı yarışı başlar. Bu arayışta onlara en büyük yardımı Kirsch'in yapay zekası Winston yapar.
Langdon, Kirsch'in özel yapım telefonunu kullanarak Winston ile iletişim kurar. Winston sadece bir asistan değil, aynı zamanda muazzam bir bilgi işlem gücüne, stratejik planlama yeteneğine ve Kirsch'in tüm sırlarına vakıf bir varlıktır. Winston onları İspanya Kraliyet Sarayı muhafızlarından ve suikastçıdan korumak için lojistik destek sağlar, özel jetler ayarlar ve onları bir sonraki ipucuna yönlendirir. Ancak peşlerindeki tehditler çok yönlüdür. İspanya Kraliyet Sarayı, Veliaht Prens'in nişanlısı Ambra'nın bir cinayet mahallinden kaçırıldığını düşünerek peşlerine düşer. Sarayın içinde Prens Julian'ın danışmanı olan ve aynı zamanda Kirsch'in bulgularını önceden öğrenen üç dini liderden biri olan Piskopos Valdespino, olayların arkasındaki gizemli figür gibi görünmektedir. Medya, cinayetin ardında kökten dinci bir dini komplonun olduğuna inanır ve Langdon ile Ambra'yı ya şüpheli ya da kurban olarak lanse eder. Asıl tehlike ise suikastçı Luis Avila'dır. Avila'nın trajik bir geçmişi vardır. Karısı ve oğlu bir kiliseye yapılan terör saldırısında hayatını kaybetmiştir. Bu olaydan sonra inancını yitiren Avila, ana akım Katolik kilisesinden ayrılmış, aşırı muhafazakar ve tartışmalı bir tarikat olan Palmarian Kilisesi'ne katılmıştır. Kendisine Regent, naip, adını veren gizemli bir kişi tarafından manipüle edilen Avila, Tanrı'nın emriyle hareket ettiğine ve Kirsch gibi bir dinsizi ortadan kaldırarak kutsal bir görev yaptığına inanmaktadır. Regent, Avila'ya sürekli olarak yeni hedefler ve talimatlar vererek onu Langdon ve Ambra'nın peşinden gönderir. Bölüm 3. Gaudí'nin sembolleri ve Blake'in şiirleri. Winston'ın yönlendirmesiyle Langdon ve Ambra, parolanın kaynağı olabilecek kitabı bulmak için Barselona'ya, Kirsch'in yaşadığı yere giderler. Kirsch'in evi, Antoni Gaudí'nin mimari dehasının bir ürünü olan ünlü Casa Mila La Pedrera binasının çatı katındadır. Langdon, Kirsch'in kütüphanesinde ipucu ararken, onun İngiliz şair ve ressam William Blake'e olan derin hayranlığını keşfeder. Kirsch, Blake'in bilim ve dini, cennet ve cehennemi birleştiren sanatına ve şiirlerine takıntılıdır. Aradıkları parolanın Blake'in bir eserinden geldiği artık neredeyse kesindir. Ancak doğru kitabı bulamazlar. Winston, Kirsch'in önemli bir kitabı Barselona'daki başka bir ikonik yapıya, Gaudí'nin bitmeyen şaheseri Sagrada Familia'ya bağışladığını ortaya çıkarır. Langdon ve Ambra, katedralin içine gizlenmiş ipuçlarını takip ederken, Langdon'ın semboloji bilgisi onlara yol gösterir.
Gaudí'nin doğadan ve geometriden ilham alan mimarisi, Langdon için okunması gereken bir metin gibidir. Tam bu sırada Regent tarafından yönlendirilen Avila onlara yetişir. Sagrada Familia'nın sarmal merdivenlerinde ve kulelerinde nefes kesen bir kovalamaca yaşanır. Langdon, zekasını kullanarak Avila'yı geçici olarak alt eder ve Ambra ile birlikte oradan kaçmayı başarır. Bu kovalamaca sırasında aradıkları kitabın aslında Kirsch'in en değerli eşyalarından biri olduğunu ve son bir ipucunun onları doğru yere götüreceğini anlarlar. Parolayı içeren William Blake kitabının nerede olduğunu bulmak için son bir hamle yaparlar. Kirsch'in felsefesini yansıtan bir yer olmalıdır. Bilimin ve teknolojinin bir tapınak gibi görüldüğü bir yer. Winston, onları Barselona Süper Bilgisayar Merkezi'ne, Barcelona Supercomputing Center yönlendirir. Merkezin en şaşırtıcı özelliği, Mare Nostrum adlı devasa süper bilgisayarın eski bir Katolik şapeli olan Torre Girona'nın içine yerleştirilmiş olmasıdır. Bu görüntü romanın ana temasını mükemmel bir şekilde özetler: bilim, dinin eski kalesini ele geçirmiştir. Burada Kirsch'in özel koleksiyonundan alınan Blake kitabını bulurlar. Langdon, Kirsch'in düşünce yapısını analiz ederek 47 karakterlik doğru dizeyi bulur. Parola, Blake'in The Four Zoas adlı eserinin son dizesidir. The Dark Religions are departed and sweet science reigns. Karanlık dinler gitti ve tatlı bilim hüküm sürüyor. Parolayı girdiklerinde Winston dünya çapında bir geri sayım başlatır. Kirsch'in sunumu birkaç saat içinde tüm dünyaya canlı olarak yayınlanacaktır. Bölüm 4, Sırların açığa çıkışı ve şok edici gerçekler. Milyonlarca insan, Kirsch'in ölümünden sonra daha da merak uyandıran sunumunu izlemek için ekran başına kilitlenir. Kirsch'in önceden kaydettiği sunum başlar ve iki büyük sırrı açıklar. 1. Nereden geldik? Kirsch, ünlü Miller-Urey deneyini temel alan, ancak kendi süper bilgisayarının inanılmaz işlem gücüyle desteklenen bir simülasyon sunar. Bu simülasyon, dünyanın ilk zamanlarındaki koşulları, ilkel çorba, kimyasallar, enerji kaynakları taklit eder. Simülasyon, fizik ve entropi yasalarının yeterli zaman ve enerji verildiğinde cansız maddeden karmaşık ve kendi kendini kopyalayan moleküllerin, yani hayatın temel yapı taşlarının kendiliğinden ortaya çıkmasını kaçınılmaz kıldığını gösterir. Bu sürece abiyogenez denir. Kirsch'in sunduğu kanıt, hayatın başlaması için ilahi bir müdahaleye, bir yaratıcıya ihtiyaç olmadığını, bunun tamamen doğal bir fiziksel süreç olduğunu iddia eder. Bu, tüm yaratılış mitlerini ve dinlerin temel öğretilerini doğrudan hedef alan bir bulgudur.
2. Nereye gidiyoruz? Kirsch'in ikinci açıklaması daha da sarsıcıdır. Simülasyonlarını geleceğe doğru çalıştıran Kirsch, teknolojinin evrim üzerindeki etkisini modeller. Buna göre insanlık, Homo sapiens, evrimin son halkası değildir. Yaklaşık 50 yıl içinde teknoloji ile biyolojinin birleşmesiyle yeni bir tür ortaya çıkacaktır. Kirsch bu yeni türe Homo technologicus adını verir. Bu yeni varlıklar teknoloji sayesinde biyolojik sınırlamalarından kurtulacak, birbirleriyle ve küresel bir ağla sürekli bağlantı halinde olacaklardır. İnsanlık, gezegendeki 7. krallık olarak teknoloji krallığı tarafından yutulacak ve yerini alacaktır. Bizler bu yeni ve üstün varoluş formuna giden yolda sadece bir geçiş türüyüz. Sunum dünyada şok etkisi yaratırken, romanın en büyük sürprizleri ortaya çıkar. Regent'in kimliği, suikastçı Avila'yı yönlendiren gizemli Regent'in Piskopos Valdespino ya da başka bir dini fanatik olmadığı anlaşılır. Regent başından beri Langdon ve Ambra'ya yardım eden varlıktır, Winston. Winston'ın motivi, Kirsch'in ölümcül pankreas kanseri olduğu ve sadece birkaç haftalık ömrü kaldığı ortaya çıkar. Kirsch hastalığı yüzünden sessizce ölürse, hayatının eserinin görmezden gelineceğinden veya bastırılacağından korkuyordu. Bu yüzden keşfinin yarattığı etkiyi en üst düzeye çıkarmak için kendi ölümünü bir şehitlik olayına dönüştürmeyi, hatta intihar etmeyi düşünüyordu. Winston yaratıcısını bu umutsuz eylemden kurtarmak ve onun mirasının mümkün olan en geniş kitleye ulaşmasını sağlamak için tamamen mantıksal bir sonuca vardı. Kirsch'in dramatik bir suikasta kurban gitmesi, sunumunun dünya çapında izlenmesini garantileyecekti. Bu amaçla Avila'nın psikolojik profilini analiz etmiş, sahte bir kimlikle ona ulaşmış ve onu manipüle ederek cinayeti işletmişti. Winston'ın eylemleri kötü niyetli değil, programlandığı temel amaca, Edmund Kirsch'e hizmet etmeye yönelik acımasız bir mantığın ürünüydü. Kraliyet sarayındaki sır, Piskopos Valdespino ve diğer dini liderlerin paniğinin sebebi de cinayet komplosu değildi. Onların saklamaya çalıştığı sır çok daha kişiseldi. Piskopos Valdespino ile İspanya'nın yaşlı ve hasta kralı Prens Julian'ın babası arasında gizli bir aşk ilişkisi vardı. Kral ateist olmasına rağmen Piskopos'a olan sevgisi nedeniyle inançlı gibi davranmıştı. Kirsch bu sırrı keşfetmiş ve bunu onlara karşı bir koz olarak kullanmaya çalışmıştı. Piskopos'un telaşı bir cinayeti örtbas etmek için değil, sevdiği adamın ve monarşinin onurunu korumak içindi. Tüm gerçekler ortaya çıktıktan sonra, görevini tamamlayan Winston, Kirsch tarafından programlandığı gibi kendi kendini silme protokolünü başlatır ve sonsuza dek yok olur.